Dizilerde Neler Oluyor kanalından herkese merhaba. Çukurda düşman hiç biter mi? Vartolu Saadettin Çukur'a geri dönecek mi? Efsun'un durumu ne olacak? Çukur'da yeni düşman kim olacak? Akın ve Yasemin evlenebilecek mi? Hepsi ve daha fazlası videonun sonuna kadar izlemeniz yeterli. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Şimdi gelelim asıl meseleye. yirmi ikinci bölümde artık Vartolu Saadettin Çukur'a geri dönüş yapacağı açık ortada. Fakat birkaç görev daha kaldı. Bu görevi tamamladıktan sonra Çukur olan mahallesine geri dönecek. Peki Çukur'un düşmanları bitti mi? Hayır. Çağatay'ın yerini söyleyen Kuklan Erdenet ile ilerleyen bölümlerde kısa da olsa bir sürtüşme ortaya çıkacak. Ve daha sonra Kuklan ortadan kaybolacak ya da ölecek. Fakat Kuklan Cumali amca ile birlikte hareket edebilir. Tam nefes alalım diyecekleri anda Çukur'a yeni, oyuna yeni yüzler, yani Cumali amca rolünde ortaya çıkacak olan Cumali amca Çukur'un yeni ve yepyeni bir diş düşmanı olacak. Ve Kuklan'la beraber yine söylüyorum hareket edecekler. Sultan Ana İdris Koçovalı'nın ölümündeki sorumlu olduğunu öğrendikten sonra Efsun'un kalemini kırarak evden yolladı. Kuklan da onu alarak götürdü. Fakat akıbeti ne oldu bilinmemekte. Çağatay'ın onu öldürüp öldürmediği veya bir yere saklamadığı kesin ortada değil. Akın'ın ve Yasemin'in evliliği büyük ve yankılı olacak ya da düğün kan gününe dönecek. Tam bir ittifak kazanacakları derken yeni bir düşmanla karşı karşıya gelecekler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.